Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Build Battle oynuyoruz. Şimdi diyor ki bize uçak yap. Şimdi
Benim
ha yanımda Faruk var, sesinden de anlaşılır zaten. Şimdi ne yapsak? Siyah yün lazım. Siyah yün, siyah cam ve gri bir şeyler alalım. Gri yün alalım. Tamam, şimdilik şunları alalım. Şimdi şöyle şöyle yukarıya doğru çıkalım. Biraz daha mı çıksak? Aslında şöyle hop iyi. Bu yükseklik. Şimdi ne çabuk ya. Biraz da videoyu geç başlattım. Böyle. Böyle. Ama hiç benzemeyecek ki. Eliminated from game.
O ne lan?
Elenmek. Şöyle. Ya sus. Şöyle, şöyle. Çok sıkıldım sen şarkılarından ya. Ya sus dememin sebebi de var arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın. Gülme lan. 3 dakika kaldı. Bakalım kim birinci olacak. Şöyle F16'da şöyle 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 şöyle. Hiç benzemedi.
Benimki neye benziyor?
Neye benzedi? Aha, çok komik. Susar mısın? Durduracağım ha bak. En sonunda kötü şeyler olacak. Lan uçağın arkası nasıldı? Çok kötü bir şey yaptık ya. Olamaz. Uydur uydur.
Kaç dakika falan? Bir şey
Abo ya abo. Bundan sonra sen daha çok abo dersin. Anlamışko.
Ters yapmışız. Bir dakika. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle hop. Basınç. Basınç. Şunu alalım. Hadi hadi olamaz. Tamam böyle iyi. Burası da şöyle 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 şöyle. Şurayı kır. Şöyle şöyle. Hop basınç. Tamam böyle miydi? Diğeri bir blok. Şöyle geniş. Şöyle. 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 Kaç dakika kaldı? Emin misin? 1.
Tamam. Hadi.
Ben kazanabilirim. Ama büyük ihtimal kazanamam diye düşünüyorum.
Bu yanlış yapıyorum.
Şunu şöyle şuraya alırsak. Hoppa. Evet böyle de güzel oluyor. Şöyle hemen.
3 saniye mi?
Hayır. Neyse. Biraz güzel oldu.
Ya benim yanlış oldu lan.
4 saniyeymiş lan. Ah be, şunu koyamadım.
Ya benimki şey oldu.
Bu kötü. Bu yapamamış. Çok kötü. Bitirseydi güzeldi aslında.
Bana normal yaptım da. Biri sağa diğeri sola
Kaybedersin. Bu nasıl bir uçak? Çok kötü. Bu uçak değil. Bu sürünen uçak. Çok kötü. Yusuf. Yusuf çok kötü aldın. Abi çok kötü olmuş. Şurayı da kapatmamış. <laughs> Böyle uçak mı olur? Bu helikopter yapmış. <laughs> Oo.
Ben normal yaptım.
Bu ne la? Bu hiçbir şey yapamamış.
Demir yaptım. O nasıl açtı?
Açılmıyor ki kapı. Ya ben içeri girilmesini... Aa, bu senin değil mi? Dur bir dakika. Sana efsane veriyorum. Kankam olmasaydın asla. <laughs> Bu ne lan? Çok güzel. Aa, bu benim. Efso.
Ya ne ya?
Oo, güzel olmuş. Kazanabilirsin. Herkes sana dikkat ediyor lan.
İyi de var ha bazılarının elinde.
İşte kazandım.
Bu ne yazmış? Okumayın siz.
Nasıl olacak?
Pok kazanırsın. Aslında bu biraz iyi yapmış. Bak içindeki köleyi düşün. Aynen.
Ne lan? Ne oğlum? Sürünen uçak yapmış yani.
Aynen, ben en azından havada falan yaptım. Aslında şu an benim çok iyi vereceğim kimse olmadı. Nasıl çıkacağız lan içinden? Sağ ol. Şimdi ay efsane veriyordum az kaldı. Tamam, bu havada yapmış. Şurası böyle olur mu? Olmaz.
Ya.
Aynen. Benim kulağım vardı.
Oo, sen kazandın.
Ben kazanırım. Ben kazanırım.
Üçüncü ya da yedinci mi? Üçüncü benim herhalde.
7. yazıyordu yanında. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Başka bir Build Battle bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi.